Herkese merhaba arkadaşlar. Skor Hanesi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Değerli dostlar, pazartesi bahislerini vereceğim. Yaklaşık ee, iki dört yedi tane karşılaşma yorumlayacağım bugün için. Güzel maçlar, iki tane kombinli korner maçlarım var. Diğer maçları da zaten yorumlayacağız. En son iki maçımızı e, Süper Lig maçlarını bırakalım. Diğer maçları yorumlayalım. İki tane Rusya maçları var. Ural e, Sovetov maçları şu an saat beş buçukta başlayacak. Burada Ural'a iki yirmi dokuz oran çıkmış, deplasmana iki kırk üç arkadaşlar. Bu maçın iki üç gol biteceğini düşünüyorum. E, iki üç gol bir bahis. Yani iki üç gol tercihim ön planda görüyorum aslında. Yani zor bir maç olacaktır. Ural genelde kazanıyor. Deplasman kötü. Kendi evinde Ural iki galibiyeti var. altı atıp on üç yemiş. Sovetov ise iki galibiyeti var. on atıp on dört yemiş. Deplasmanda iki galibiyeti almış. Ev sahibine de iki gol almış. iki galibiyet almış. Ural genelde kendi evinde kazanamamış. Sovetov kazanmış hep. Son bayağı bir maçlarında arkadaşlar iki takım da birbirine atmış. Burada iki takım da birbirine atar tercihini oynayabilirsiniz. Arkadaşlar yüksekten de bir iki buçuk gol üstü denenebilir. Arkadaşlar ee, iki takım da gol atar bu maça değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Şimdi arkadaşlar Zenit saat sekizde Rusya Premier Lig e, iki buçuk gol üstü düşük bir oran çıkmış. bir yirmi sekiz arkadaşlar. Bu maça değerli dostlar Soçki gol atabilir mi? bir altmış bir oran çıkmış. En son maçlarına bakalım. Genelde deplasmanlarda atıyor arkadaşlar ama Zenit'e karşı en son maçında berabere kalmış. Bir diş geçirmiş. Yani gol atıyor. Denenebilir. Bu maç en güzeli iki takım da gol atar arkadaşlar. Deneyebilirsiniz. Diğer maça da e, arkadaşlar Ural maçına da iki buçuk gol üstü oynayabilirsiniz. Buna K G var alabilirsiniz. bir altmış bir oranıyla. E, yüksekten alternatif olarak da üç buçuk gol üstü oynayabilirsiniz. Zenit Soçki maçını iki buçuk gol üstü düşünüyorum. Ama iki, e, üç buçuk gol üstü almak isteyenler de üç buçuk gol üstü bu maçı alabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar. E, İtalya Serie A'dan dokuz kırk beşte Sassuolo Hellas Verona karşılaşması var. E, Sassuolo'ya bir seksen iki oran çıkmış, deplasmana üç on iki. Baktığımızda son iki maçını kaybetmiş Sassuolo. Deplasman da çok kötü. Yani burada son maçlarında gollü geçmiş. Son üç karşılaşmada iki takım da birbirine atmış. En temizi iki takım da birbirine atar oynayabilirsiniz. İsteyenler de iki buçuk gol üstü en son maçları gollü geçmiş.
Değerlendirebilirsiniz arkadaşlar bu maça. iki buçuk gol üstü K G var şeklinde alabilirsiniz. Maç boyunca dokuz korner olacağını düşünüyorum. bir otuz sekizde oranı var. K G var mı e, almak istemeyenler de iki takım da gol atar oynayabilirsiniz. Maç boyunca da e, maç sonuçlu arkadaşlar. Direkt de bir almak isteyenler değerlendirebilir. Sassuolo galibiyeti bir seksen ikiden denenebilir. Arkadaşlar İspanya La Liga'dan Celta Vigo Getafe karşılaşması var. Celta Vigo'ya bir elli oran çıkmış. Deplasmana dört. iki buçuk gol üstüne de iki on gibi yüksek bir oran çıkmış arkadaşlar. Şimdi ee, Varna'da iki oran çıkmış. Celta Vigo çok kötü. Son karşılaşmada mağlubiyet yaşamış. Deplasmanda iki maçta berabere kalmış. Ben burada Celta Vigo'nun artık, artık galip geleceğini düşünüyorum. Değerlendirebilirsiniz. E, oran yükseltmek adına bir ve dört buçuk altı şeklinde alabilirsiniz arkadaşlar. iki üç gol bir seksenden değerlendirebilirsiniz. Hani iki sıfır iki sıfır bir Celta Vigo galibiyeti bekliyorum. iki sıfır iki bir ayarına bitebilir maç. Bu şekilde arkadaşlar. Belki de gollü geçebilir. iki onda yani yüksekten e, ufaktan denenebilir arkadaşlar. Oynayabilirsiniz. E, ilk yarı bir gol oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu maça ilk yarı bir gol tercihini alabilirsiniz. İlk yarı bir gol olacağını düşünüyorum. Maç sonucu bir arkadaşlar. West Ham Burnley karşılaşması yine West Ham aynı şekilde kazanacağını düşünüyorum. Son maçta bera-, e, mağlubiyet yaşadı. Liverpool yendi. İyi bir oyun sergiledi. Son da berabere kaldı. Onun maçları çok iyi oynadı arkadaşlar. Kendi evinde zaten West Ham bu, bu takıma karşı dört sıfır kazanmış. Yine kazanacağını düşünüyorum. Oran gittikçe değişiyor. Her şey oluyor arkadaşlar. Ee, bu maçta. iki buçuk gol üstüne de bir altmış sekiz oran çıkmış. Hani iki buçuk gol üstü oynayabilirsiniz arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. West Ham'ın kazanacağını düşünüyorum. Oran yükseltmek adına da bir ve bir buçuk gol üstü oynayabilirsiniz. bir altmış altıda oranı var. Geçelim Türkiye Süper Lig maçına arkadaşlar. Giresun Ankaragücü karşılaşması saat sekizde. Giresun'a iki yirmi iki, deplasmana iki elli dört oran çıkmış. iki buçuk gol üstüne de bir yetmiş altı oran var arkadaşlar. bir elli dokuzda varana çıkmış. Şimdi baktığımızda Giresun son maçında kazandı bu Türkiye Kupası. E, ligde galibiyeti yok. İki maç mağlubiyet. Deplasman Ankaragücü de kaybetmiş. Deplasmanda bir arkadaşlar e, İstanbulspor'u yendi. Son iki maçını Ankaragücü bu takıma karşı kazanmış. Şimdi baktığımızda arkadaşlar Giresun içeride dışarıda kaybetmiş. Ankaragücü de kendi evinde kaybetmiş. Ben burada Ankaragücü galibiyeti denenebilir. iki elli dört Ankaragücü iyi bir takım. Giresun o kadar iyi değil. Çifte şansını da alabilirsiniz. Çifte biteceğini düşün yani Ankaragücü'nün kaybedeceğini düşünmüyorum. İki takım da gol atar. bir elli dokuzda denenebilir arkadaşlar. Ankaragücü'nün kaybedeceğini düşünmüyorum.
Hatay Beşiktaş zor bir deplasman. Hatay'a dört otuz bir, Beşiktaş'a bir kırk dokuz, normalde bir elli, bir elli falan küsürlerde sabahleyin. Bakın hala düşüyor. Maç saatine kadar bu oran düşer arkadaşlar. Hatay'ın bir dişçi geçireceğini düşünüyorum. Son iki e, maçta mağlubiyet yaşamış. Tabii Türkiye Kupası bir tanesi. E, iki maç galibiyet aldı. Arkadaşlar Sivas'ı yendi. Alanya'yı yendi. Beşiktaş'ta arkadaşlar son maçında berabere kaldı Trabzon'da. Ondan önceki maçı kazandı. Beşiktaş burada galip gelecektir. bir kırk dokuzdan Beşiktaş galibiyeti diyorum arkadaşlar. Oynayabilirsiniz. Değerli dostlar. Ee, oran yükseltmek adına iki ve dört buçuk alt ideal. Çok da yüksek güzel bir tercih var. bir doksan bir. İsteyenler de iki ve bir buçuk gol üstü oynayabilir. Maç boyunca iki buçuk gol üstü olacağını düşünüyorum. Ya bu kornerleri çok fazla şey çıkmış. Oran yükseltmek yani sekiz buçuk denenebilir bir otuz dokuzdan arkadaşlar. Burada Beşiktaş'ın galip geleceğini düşünüyorum. Ee, bir kırk dokuz oran direkt değerlendirebilirsiniz. Oran yükseltmek adına iki ve bir buçuk gol üstü oynayabilirsiniz. Hatay'ın da gol bulacağını düşünüyorum. Hani yeni bir hoca, yeni bir sistem. Ee, Beşiktaş'a karşı biraz diş geçirmeye çalışacaktır ama Beşiktaş forvet sakat cezalılar. Yani bir sakat vardı herhalde. O da iyileşti. Bir Raşit yok. Ayadale problemi. Ee, Saiz şüpheli. Weghorst şüpheli. Weghorst düzeldi diye duydum. Kadroya almışlardır. Saiz almış olabilirler. Bu şekilde yani burada Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. bir kırk dokuzdan galip geleceğini düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar günün karşılaşmaları arkadaşlar. E, iki tane iki tane hep farklı liglerden aldık arkadaşlar. Bir tane İtalya'dan, İspanya'dan, İngiltere'den bu şekilde yedi tane karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz. Oranlar gayet güzel. E, ufaktan oynanabilir değerli dostlar. Bu şekilde maçlarımız. Günün pazartesi bahisleri bu şekilde. Yarın da güzel maçlar olacak. Artık maçları paylaşmaya çalışacağım. Taktik attım. En son taktiğimi izleyin. Sıradaki gol taktiğini canlı. Lütfen beğenmeyi unutmayalım. Yorum yapmanızı rica ediyorum. Videonun altına da beğenmeyi unutmayalım. Herkese bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar.